Günaydın. Bugün Hülya ile Sümela Manastırı'na gideceğiz. Ve nasıl gideceğiz hiçbir fikrimiz yok. Bakalım başımıza neler gelecek.
Günaydın fok balıkları.
Bize baktılar.
Bir şey söyleyeceğim. Burası çok güzel. Rengine baksana.
Tam bu uca şimdi örtümüzü atacağız.
Bugün cumartesi, içimdeki ses gene git tak kulaklığını diyor, bileti kap trene bin. Ne olacak bir buçuk iki saat seferim. Sorma sorma varışım var nedenim. İndim gara Ankara rap city man. Uh, temsil ediyorum yeni neslini ben. Uh, çekerken nefesimin hepsini birden. Uh, nesneler parıldıyor sesle birden. Uh, beslenirken bu şehrin tozu toprağıyla. Sorun yok asla, sonu yok asla. Bu döngü beni kaldırır düşürür her an ben de onu.
Aa, kafalarını konuş. Bekle bekle, korkma korkma korkma. Ne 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 ne? Aldın mı? <laughs> Hadi uçabiliyor musun? Bak kafandan şuraya düştü, böyle bakıyor.
Adını siyah anlamına gelen Melas kelimesinden alan bu kutsal yapı, bir zamanlar keşişlerin yuvası, mucizelerin tanığıydı. Şimdi ise geçmişin izlerini geleceğe taşıyan sessiz bir tanık ve biz bu yolculuğa başlıyoruz. Bu yolculukta bizi ilk karşılayan Ayavarvara Kilisesi oldu. Eşsiz manzarasıyla sessizce selamladı bizi.
Ben tabelayı çok seviyorum da.
Kilisenin hemen yanında ziyaretçilerin ıslak mendillerle süslediği bir ağaç duruyor. İnsan mutlaka bir iz bırakmak istiyor belli ki. Yolumuz merdivenlere çıkıyor. Yorucu ama büyüleyici. Nefesimizi toparlamaya çalışırken birden kulağımıza tanıdık bir ezgi çalınıyor. Bu ses yorgunluğu unutturan bir davet gibi yankılanıyor vadi boyunca.
Burada yaşayanlar olmuş mu?
Burası şey, ibadethane.
Öyle mi? İnsanlar buraya ibadet yapmaya mı geliyordu? Ta buraya.
Çünkü bu yokuş sadece bir yol değil. Bu yol bir ibadetin parçası. Her adım bir niyet, her nefes bir teslimiyet. Ve sonunda bizi küçük odacıklar karşılıyor.
Duvarlardaki nişler, güneş ışığını yumuşakça içeri alan eğimli pencere açıklıkları ve taş kemerler. Odaların hemen dışında restorasyon sırasında gün yüzüne çıkan parçalar sergileniyor.
Sütun altındaki yastık.
Hmm.
Sonra freskler başlıyor.
Hepsi İncil'den kısımları resmedilmiş bir şekilde anlatıyor. Burada da işte şapelin içinden itibaren başlayarak hikayeleri anlata anlata ilerliyor. Yüzlerinin hepsinin kazınma sebebi insanlar bunları kazıyıp e, suyla karıştırıp içtiklerinde şifa bulacaklarına inanıyorlardı zamanında. O yüzden yüzleri kazındığı için tam olarak hikayeyi anlayamıyorsun. Hangisi İsa, hangisi şey. Meryem Ana'yla sanki Cebrail gibi geliyor. Meryem'e İsa'nın müjdelendiği an olabilir şu. Ama üstte kuş gibi bir şey var. Bunu tam olarak anlamış değilim.
İlk sahne, Hazreti Meryem'in tapınağa girişi. Yovakim ve Anna, küçük Meryem'i on iki yaşına kadar kalacağı tapınağa başrahip Zekeriya'ya teslim ediyor. Arka planda ise bir başka an resmedilmiş. Tapınakta yaşayan küçük Meryem'e meleğin yiyecek getirdiği sahne. Şapelin diğer cephesinde bulunan başka bir anlatı. Lazarus'un dirilişi. İsa mezar taşını kaldırıyor ve günler öncesinde ölmüş Lazarus kefeniyle dışarı çıkıyor. Kalabalık hayret içinde. Mucize taşlara kazınmış ve şapelin iç duvarında Yunus peygamber. Bordo pullu bir balığın ağzında elinde bir rulo ve başında bir haleyle karaya çıkıyor. Bir özgürlük anı, bir teslimiyetin ödülü. Freskler yıpranmış ama hala anlatıyorlar. Her renk, her çizgi meraklılarını heyecanlandıracak görkemlikle anlaşılmayı bekliyorlar. Tüm bu kutsal anlatıların ortasında yine bir insan izi. Şapelin yanındaki boşluk zamanla bir dilek kuyusuna dönüşmüş. Taşların arasına Sümela'da yükselen her dua gibi umut bırakılmış. Ama zaman yetmiyor, servis bizi bekliyor ve geri dönüş başlıyor. O tanıdık ses bu sefer uğurlamak için karşımıza çıkıyor.
Kolay gelsin tekrardan.
Aynı yoldan iniyoruz.
Annem şey diyor, okuldan kaçıp Ayasofya'ya giderdik. Orada işte yabancılar oluyordu işte. Yabancı dilde bir şeyler söylüyorlardı. Biz de anlamazdık falan filan yapıyor.
Çektim bunları, haberin olsun.
<laughs> Tabii tabii. Gülgün Hanım'a selamlar.
Verdiği emeğe bak. Görüyor musunuz? Benim verdiğim emeğe bak. <laughs> Hala hayattan umut varmış gibi hissediyorum. Bir de az önce söylediğini söylesene. Bir memleketimin insanını övdün de az önce.
Ne dedim?
<laughs> Kayıda geçtin hissediyorum.
Şöyle, çoğu insan Trabzon'u kötülüyor, yani insanlarını kötülüyor.
Muhtemelen çıkmıyorsun bu arada. Ben bile çıktığımı düşünüyorum. Evet, sen devam et.
Şimdi anlatayım. Trabzon insanlarını çok kötülüyorlar ve sevmiyorlar. Hatta dün biz şey konuştuk işte, oranı, oraya bir bomba düşse falan.
Ben Trabzonluyum ha.
<laughs> Buna koy. Böyle dendikten sonra bu tarz tatlı insanlarla karşılaşınca da yani cidden ne kadar önyargılı insanlar olduğunu fark ediyorum. Sonra biz bir gün birlikte vakit geçirdik ve o gün karşımızda iki üç tane şey çıkmıştı. Mesela birinde e, Muzaffer abiyle tanışmıştık. Bize saz çaldırdı, kemençe çaldırdı.
Aa, senin karşına şeyle çıkmıştı. Sahafta iftar e, yapmışsın.
Evet, evet. Ben çekiyorum biraz.
İyi insanlarız lan.
Balık tutmaya gidecektik ve e, balıkçı abiler vardı. Onlara bir şey sormaya gittik ve bize bir şeyler hediye ettiler. Balık tutacağız yarın ve adamlara soru sormaya gidiyoruz ve adam kendi cebinden bir şey çıkartıp bize veriyor. Çok tatlı bir şey yani. Sen sanırım biraz seviyorsun yoğurdu ha? Biraz. Ama ben azar azar şey yaptım. Dur dökeceğim ben de. Karıştır karıştır. Ne?
Yerinde her şey yolunda.
Ben kahvemi de açtım.
Olayı anlat.
Hangi olayı? Bitti işte.
Hayır, başımıza bir şey geldi dedim. Volkan Konak'ı gösterdim.
Ha evet gösterdim. Mezarlığa gittik.
Biraz değişikti ya. Çünkü aile mezarlığı gibi bir şeydi. Abi bize sürpriz yaptı. Servisçi abi oraya götürdü. Aile mezarlığı gibi bir şeydi ama sadece tek bir mezar için insanlar uğruyordu. Diğerlerine bakmadan geçip gidiyordu.
Evet.
İnsan ister istemez sorguluyor. Ya evet, onu diğerlerinden farklı kılan şey bir şeyler üretmesi. Bu yüzden bir şeyler üretmek önemli. İnsanın varoluşundan beri amacı da bu. Birazcık ölümsüzlük için bir şeyler üretiyoruz. Hani motivasyonumuz bu. Çünkü biz gideceğiz ama yaptığımız işler kalıyor. Mesela Volkan Konak abi. <laughs> Volkan Konak abi. <laughs>
Zorbalanıyorum <laughs> sevenleri tarafından. Bir de şey çok garibime gidiyor. İnsanlar kaybettikten sonra daha çok değer biliyorlar ya. Mesela kimse açıp da onun Mimoza Çiçeğim şarkısını ünlendirmemişti.
Ben dinliyordum.
Ama ünlendirmemişti. Şu an yani çoğu yerde keşfette karşıma çıkıyor yani.
Hmm.
İlla kaybetmemiz lazım sanırım bir şeylerin farkına varmamız için.
O mezarlıkta çok sorguladım, ne oldu?
Hmm. Çok ekşi. <laughs>
Benimki çok güzel. Neden turşu? Benimki tabak.
Çatalın turşu
Artık yiyemeyeceğim Hülya.
ondan dolayı.
Benimkinden ye o zaman onu bırak.
Hı hı.
Yeter ki bize kız bu. Aşiret var burada.
Ben ben şey sevmeyi yemek istiyorum. Ekşili ekşili.
Sen de böyle.
<laughs> Ne diyecektim? He, biz işte Sümela'da fazla vakit geçiremedik açıkçası. Çok da bir şey çekemedik. Çekmeye çalıştığımızda da arkada ses çıktı. İnsanlar çok fazla kalabalıktı. Ve herkes böyle, herkesin acelesi vardı, anlıyor musunuz? Hani girdiğimiz gibi böyle bir sürüye kapılıyorduk biz, hani gidiyorduk.
Hı hı.
İnsanlar da zaten oraya öğrenmek ya da bir şeyler görmek için değil, herkes Instagram postu çekmek için oradaydı. Kimse telefonu indirip bakarken görmedim. Herkes telefonlaydı. Bu bir tık beni sinirlendirdi. İki saat bana yetmedi açıkçası. Bize hiç yetmedi. Yarısına bile gelmedik ve ben geçen e, birinci sınıfta geldiğimde de yarısını gezememiştim. O zaman tadilattaydı, kapalıydı. Bir nasipsizliğim var.
Ki bir şey söyleyeceğim.
Ben, benim oraya gitmemem lazım.
iki saat değil. Evet. iki saat değil. Zaten bizim oraya çıkana kadar bir saat on beş dakikamız falan kalmıştı.
İşte ondan sonra biz bir tık üzüldük. Neyse sonra abi birkaç yere daha götürdü. Güzel geçti. Sonra Hülya da dedi ki neden o zaman Ayasofya'ya gitmiyor? Şu an Ayasofya'dayız. Birazdan buraya da gezeceğiz. Ama ilk önce dedik ki karnımızı doyuralım. Ondan sonra dedik ki neden maça da gitmeyelim? Bugün Trabzon'da Galatasaray maçı var. Bu arada tahmin et kaç kaç bitecek?
İnşallah bir sıfır yensinler ya.
Trabzon.
Evet.
Kendisi koyu Fenerli olduğu için Trabzon'a da çok fazla şey yapmıyor. İnşallah on sıfır yeneriz oğlum.
Amin.
<laughs> Trabzon'da çok büyük coşku var bu arada. Nereye gidersek herkes Trabzon forması giyiyor.
<laughs> Evet.
Ve az önce fotoğrafını çektiğim amca da öyle diyordu. Kazanıyor muyuz bugün?
Adam en büyük Trabzon dedi. Ben de hayır Fenerbahçe dedim.
İşte hala yaşıyor, mucize. Bu Trabzon insanın ne kadar medeni olduğuna dair bir gösterge olabilir <laughs> bence. Maç, maça gidecektik. O iş iptal oldu. Çok uğraştık hazırlık için. Sonra dedi ki meydanda izleriz o zaman maçı. Günümüz bayağı güzel ve dolu geçiyor ya. Ganita mesela planımızda yoktu.
Evet.
Ganita oldu. Sümela sadece planımızdaydı. O az oldu ama diğerleri çok güzel oldu bence. <laughs> Niye Abla böyle gözümün içine baktı, ben de gözümün içine baktım. Kafasını böyle eğdi. Ben de böyle yaptım, böyle yaptım. O da böyle yaptı. Çok tatlılar.
Ben de böyle yaptım.
<laughs>
O da böyle yaptı. O da böyle yaptı. Ay teyze bizi de çekin kız. Biz burada romantik romantik oturuyoruz.
Teyzeyi başörtü ne kadar yakıştı.
Harbi.
<laughs> Çince mi konuşuyorlar, Japonca mı anlamadım.
Japonca değil bu. Ama Çin de değildir bu. Abi nereliler? Tayvan. Tayvan.
Trabzon'un tarihi Fatih Mahallesi'nde zamana direnen görkemli bir yapı yükselir. Ayasofya Camii. Burası sıradan bir cami değildir. Bir zamanlar kilise olarak inşa edilen bu yapı, yüzyıllar boyunca pek çok medeniyetin izini taşımış bir kültür mirasıdır. Binanın en etkileyici bölümü güney cephesidir. Bu cephede taşlara kazınmış bir anlatı Adem ile Havva'nın yaratılış öyküsünü frizler aracılığıyla gözler önüne serer. Güneydeki kemerin kilit taşında Trabzon'da iki yüz elli yedi yıl hüküm süren Komninos Hanedanı'nın simgesi olan tek başlı kartal yer alır. Pencerenin iki yanında ise Hristiyanlığın sembolü olan kübik haçlar göze çarpar. Frizlerde eski Ahit'in tekvin bölümüne ait sahneler sağdan sola doğru ilerler. Tanrı'nın Adem'i topraktan yaratışı, cennet bahçesi, yasak ağaç ve Havva'nın yaratılışı sahnelenir. Yılanın kandırmasıyla yasak meyveden yiyen Adem ve Havva, çıplaklıklarının farkına varır ve incir yapraklarıyla örtünmeye çalışır. Günahın ardından cennetten kovulurlar. İki oğulları olur, Kabil ve Habil. Kıskançlıkla dolan Kabil, kardeşini öldürür. Frizde ayakta duran figür Kabil'i, yerde yatansa Habil'i simgeler. Bu anlatının üst kısmında yer alan yazı kuşağı ikiye ayrılır. Solda Paskalya öncesi okunan ilahiler, sağda ise Tevrat'tan alınan yaratılış ayetleri yer alır. Ayasofya'nın batı cephesi. Çan Kulesi'ne bakan bu cepheden içeri adım attığımızda bizi duvarlara işlenmiş sahnelerle karşılar. Bu taş freskler sadece resim değil, zamanın ötesinden gelen birer anlatıdır. İlk olarak sağdaki pencerenin hemen sağında yer alan fresk dikkatimizi çeker. İsa'nın ilk mucizesi, suyun şaraba dönüşmesi. Kana köyünde bir düğün. İsa, annesi Meryem de havarileri davetlidir. Şarap tükenince Meryem ona sessizce yaklaşır.
Şarapları kalmadı.
İsa küpü suyla doldurtur. Su en güzel şaraba dönüşür. Bu sahne İsa'nın ilahi kimliğini ilk kez gösterdiği andır. Aynı pencerenin solunda bir başka sahne yer alır. İsa bilginler arasında. Henüz on iki yaşındadır. Annesi telaşla onu günlerce aradıktan sonra onu bilginlerle oturmuş tartışırken bulur. Hemen altındaki freskte ise körün gözlerinin açılması sahnesi yer alır. İsa doğuştan kör bir adamla karşılaşır. Çamur yapar, adamın gözlerine sürer ve mucize ile gözleri açılır. Ve başımızı yukarı kaldırdığımızda
Tavanı gerçekten çok güzel yapmışlar.
Şu şekilde göstermem gerekiyor.
Tavanı süsleyen en görkemli kompozisyonla karşılaşırız. Dört İncil yazarının sembolleri. Luka'nın simgesi boğa, bereketi ve gücü simgeler. Markos'un aslanı cesareti temsil eder. Yuhanna, bilgeliğin simgesi kartalla gösterilir. Matta ise ya bir melekle ya da bir insan figürüyle korumayı temsil eder. Bu freskler yalnızca kutsal anlatılar değil, zamanın ruhunu taşıyan taşlara kazınmış mesajlardır. Her bir figür, bin yıl öncesinden bugüne ulaşan bir hikayenin sessiz anlatıcısıdır.
Bak, mesela şu yukarıdaki de var.
Evet.
E, daire içinde onu nurlu, nur sembolü diyor.
Nur diyorum ben de <laughs> literatürde nasıl bilmiyorum.
Boş verelim literatürü.
<laughs>
Nur sembolünün e, haç şeklinde olduğu görülüyor ve o da e, onu diğerlerinden ayırıyor işte İsa olduğunu.
Evet. İ Aynen.
Çilgin.
Biraz zor şartlar altında çekiyoruz videoyu çünkü şarjım bitik ve iki saniyede bir powerbank'i takıp tekrar video çekmeye çalışıyorum. Sonra sürekli saklama alanım bitiyor. WhatsApp'ı sildim, Telegram'ı sildim, Spotify'ı sildim. Şu an telefonumda sadece bir yıllar var sadece şu an mesela. Böyle sanki asılı kalıyormuş gibi yapıyor ya. Bak şu an arkada bak.
Harbiden ya. Bakı da bulmuşlar. Ya kasma kendini ya. Öf.
Hocam internet çekmiyor. <laughs> Kavga ediyorlar gökyüzünde. Bak bak. Bak bak.
Kavga etme kuzu.
Bak. <laughs> Kavga etme artık.
Oha.
bin dört yüz altmış bir Trabzon Fethi. Döşemeyi şu şekilde korumuşlar ve çok güzel yapmışlar. Çok güzel düşünmüşler bu fikri.
Ayasofya, Aya ve Sofya diye iki kelimeden oluşuyor.
Aya kutsal, Sofya ise bilgelik, temiz ruhlu ve temiz düşünceli anlamlarına gelir. Sonuç olarak Ayasofya kutsal bilgelik ya da dindar Azize Sofya anlamına gelmektedir. Ayasofya Camii'nin yanı başında, yanı başında <laughs> yükselen kule ise bin dört yüz yirmi yedi yılında Çan Kulesi olarak yapılmıştır.
Aa, biz onu deniz feneri olarak düşünmüştük.
Aa, harbiden. Çan, Çan Kulesi ne işe yarıyor?
Ee, hani bizde ezan okunuyor ya, onlarda da çanlar çalıyor.
Ha, evet.
Kendi bilgileriydi bu, bu arada. Kesinlikle bir yerden okumadı.
Yok.
<laughs> Bu kısımda ibadethanesi için ayrılan kısım birazcık daha modern bir şekilde revize edilmiş. Göstereyim. Şu şekilde uyarı bırakmışlar. Ve burada Franksler yok. O yüzden yani şurada küçük bir tane var ama onda da silüet yok. O yüzden namaz kılınmasına engel bir durum burada yok. Şu kapı <laughs> sence ne amaçla yapılmış bir kapı?
Zarar görmesin diye fresklerin üzerine pleksiyle ışık sistemi kurulmuştur. İbadet sırasında ışıkla örtülen bu sahneler ziyaret saatlerinde görünür hale geliyor. Meryem ve çocuk İsa, tahta oturan bir anne ve kucağında geleceği taşıyan bir çocuk. Bu kompozisyona Odigitria deniyor, yani yol gösteren. Apsis tonozunun merkezinde ise analipsis sahnesi. İsa göğe yükseliyor, altında havariler, mucizeler, etrafında melekler, azizler.
Aa, şu kapattıkları yerin üstünde de e, Franksler var yine.
on iki havari kubbenin kemer boşluklarına yerleştirilmiş. Her biri bir inancın temel taşı.
Şimdi yanlış da bilgi vermek istemem ama buraya koyuyorsam muhtemelen teyit etmişimdir bu bilgiyi. Bunlar mezar taşları. Bu çiçek olarak işlemeli olanlar kadınların mezar taşları. Şu kavuklar ise e, bunların mertebelerini ve mesleklerini anlatan şeylerdi diye hatırlıyorum.
Osmanlı'dan kalma mezar taşları. Sadece bir taş değil, kim olduğu, ne yaptığı ve kimliğini anlatır. En üstteki başlık, kişinin cinsiyetini, mesleğini ve toplumdaki yerini yansıtır. Katibi kavuk, devlet görevinde bulunanları simgelerken, fesli taşlar yaşanılan dönemi işaret eder. Kadın mezar taşları ise zarafetle işlenmiştir. Başlıktaki çiçek sayısı çoğu zaman çocuk sayısını gösterir. Genç yaşta vefat eden kadınların ayak taşında ise kırık bir gül goncası yer alır.
E, Hacı Hasanzade Ahmet Efendi'ye ait diyor. Diğeri ise Mahmutzade Hacı Mustafa. <laughs> Kavuklarla şeyin arasındaki ilişkiyi çözmeye çalışıyorum. Burada Sherlock'luk yapıyorum sen yokken.
Giresun yazıyor.
Oyuncak Giresun diye yazıyor.
Ben de Giresun yazmıyor mu bak?
Artık artık sende de Giresun yazıyor.
Gece. <laughs> Ha, yeni arabası Hülya.
Öyle yorumlamışlar kendi aralarında bir.
Ve iki sıfır yenildiler. Aa, İşte meydandaki kasvet bu yüzden. <laughs> Güzel bir gündü. Şimdi de kitapçıya gidip böyle günü kapatmak istedik.
Şarkıcının
Evet. Baba tamam. Gözlerine sağlık.